Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Ömer. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Valorant videosu gene arkadaşlar, derecesiz atacağız. <clears throat> Dün geçen hafta ben size Takılı Kalın Savaşı videosunu da çektim arkadaşlar, biliyorsunuz. Bir kişi like attı, lütfen şu like'larınızı Allah için atın ne olursun. Ben sizin için var güzel videolar atıyorum arkadaşlar. Bu like'larınızı lütfen atmayı esirgemeyelim. Bir de yorumlarınızı da unutmayalım. Ve şimdi bugün derecesiz atacağız arkadaşlar. Derecesiz yani 13, son sayıda da 13 bitiyor. Yani rahatlı bir maç arkadaşlar.
Tekrar sahalara indik şükür. Bir de üstüne kütür kütür yeni oyuncaklar deneyeceğiz. Hadi hadi hadi.
Bak abi şuna nasıl öldürüyor. Abi senin kanalın mı vardı?
<clears throat> Evet abicim.
Versene abi.
Yazdım abicim, chatte yazıyor.
Ekleyeyim abi. Beni ne paylaşıyorsun?
Bulut da oynuyor. Valorant oyun videosu.
Hiç beni çektin mi?
İyileştiriyorum.
Zaten bugün başlattım. Videodasın.
Aa.
Ayakta kalan son oyuncu. Bela.
Ekip çalışması yapıyoruz, tamam?
Adam bela attı be. Bela.
Kimse kahramanlık yapmaya kalkıp işi batırmasın.
Kardeşim.
Sage'in duvarlar düşüyor.
Abi şu an videoda mısın?
Videodayım ve selam ver arkadaşlara. Ve yanımda Bulut var arkadaşlar. Hoş geldin Bulut.
Yardıma gelin.
Dikkat! Ben kaçar.
Birden çok düşman ortada.
Spike ortada düştü.
Şahin uçtu. Ortada düşman var. Şifacı indi.
Arkadaşlar bu arada iki kişi kaldılar. Umarım alırlar bu maçı.
Spike B'de düştü.
Bu derecesiz ya. Zaten rekabet de değil yani. Kaybetmek de bile yenilmekte sıkıntı yok. Yani kazanmak da. Ama kazanmamız önemli.
Bir düşman kaldı. Son 30 saniye.
Çık al onu.
Of!
Helal be.
Abi şu an yayında mısın?
Biz çok daha kötülerinden döndük.
Yok, videodayım. Yayın değil de video.
Gidelim.
Tamam. <laughs> Ne zaman paylaşırsın bunu?
Şimdi bunu bu maç bitince bitirip bir sonra yüklenecek.
Tamam. İzlerim. Vuruşlarımı çekmişsindir inşallah.
Şimdi
Öne geçme vakti.
Çektin mi abi vuruşları?
A var.
Geliyorum.
Dikkat!
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
A'da düşman var. Kendin istedin.
Helal Sky.
Hızlı hızlı.
Çalmasaydın iyiydi ya.
Can isteyen gelsin. Herkesin işi belli.
Bu kadar.
Üstünüze düşeni yapın da hepsini ezelim.
Yok kanka sıkıntı yok. Kill aldın en azından.
Kill'dir oyun bu. Herkes alabilir.
Yani.
Hadi mola bitti.
A.
Geliyorum.
Dayanabilirseniz hızlıca geleceğim.
Birden fazla düşman aldı. Söndü.
Şey, bir sorun can yok.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır. Eğlenmeye hazır mıyız?
Helal be.
Görüş kısıtlanıyor. Bakalım bu sefer nasıl olacak? Belli bir düzen oluştu mu? Hadi hadi hadi.
Şu maç bitsin de abi senin videolarını izleyeceğim.
Tamam. Bas Sky bas.
B'de düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Helal be. İyisiniz. Ne var, seni takdir ettim ha.
<laughs> Ciddi olayım diyorum ama patladıkça bir gülme geliyor.
Efendim?
Sen de harikasın. Çok iyisin çok.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Neon sesi neden bu çok az geldi?
Evet kardeşim, 121 abone.
Şu çocukları fisten alalım artık.
İyi.
Duvar kuruldu.
Ortada düşmanlar var.
Bomba!
A'ya gelecekler sanırım.
Ortada düşman Şahin uçtu. Bomba dostum yolda.
Oy.
Kaybol. Çekilin yoldan.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Reyna da orada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Reyna yukarıda. Helal. Abi de reis lan.
Güzeldi ama işimiz bitmedi.
Bu takdir spor nereden geliyor bu sporun? Harbi la. Oğlum benim için miydi lan? Teşekkür ederim reis. Beni düşünmen yeter.
Videoda.
Abi seni de görelim bir.
Yürüyün. Bomba! Bariyer kuruldu. Gömüldü. Ultim hazır. Ara ve bul.
B'den gidiyorlar.
Yerde kal. Ortada. Ciao.
Bir düşman kaldı.
Eğlenmeye. Bu kadardı.
Senin için.
Helal Sky.
Dolduruyorum.
İşimizi biliyoruz. Birbirinize güvenin, gerisi kolay.
Aa,
Adım atamayalım.
Savunucular kazandı.
arkadaşlar oynayamadılar diye teslim çektiler.
Verdiğimiz zararı telafi etmeliyiz.
<laughs> Yazık oldu. Ama çok iyi tebriklerimizi aldık. Bir bakalım videomuz kaç dakika kaldı.
Ben çıkıyorum abi de, iyi akşamlar.
Tamam abicim, Allah'a emanet ol.
Eyvallah abi.
<clears throat> Bulut kardeşimiz YouTube'da çıkmış oldu arkadaşlar. Bu arada videomu beğendiyseniz <clears throat> aşağıdan like atmayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Her zaman bak söylüyorum, like'larınızı Allah için atın ya. Ben size güzel videolar çekiyorum arkadaş, emeğim olarak. Emek sabrediyorum yani. Reis kardeşim de <laughs> YouTube'da o da çıkmış olmuş arkadaşlar. Onu da desteklemeyi unutmayın. Bay bay.